Bismillahirrahmanirrahim. Hiç düşündünüz mü? Öldükten sonra ne olacak? Kabir dar mı olacak, geniş mi? Azap mı, rahatlık mı? İki adam öldü, aynı gün. Yan yana gömüldüler. Biri kabrinde feryat ediyor, diğeri gülümsüyor, huzurlu. Neden? Cevap, 7 amel. Biri yapmış, diğeri yapmamış. Bu 7 amel varsa kabir azabından korunursun. Garantili. Bugün size bu 7 ameli anlatacağım. Her birini dinleyin, yapmaya başlayın. Kabriniz cennet bahçesi olsun. Videoya başlamadan önce Allah rızası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah kabirlerimizi nurlandırsın inşallah.
İlk amel, cuma namazı kılmak. Her hafta, hiç kaçırmadan. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Kim cuma namazını severek, sevabını umarak kılarsa, kabir azabından korunur. Yani cuma namazı kalkan gibi, seni kabir azabından koruyor. Bir adam anlatıyor. Babam vardı. 30 yıl hiç cuma kaçırmadı. Yağmur, kar, hastalık fark etmez. Her cuma camideydi. Vefat etti. Cenazesinde imam dedi, bu adam 30 yıl hiç cuma kaçırmadı. Allah onu kabir azabından korusun. O gece rüya gördüm. Babam çok mutluydu. Oğlum, kabrim çok geniş, çok güzel. Cuma namazının bereketi dedi. Uyandım, ağladım. O günden beri ben de hiç kaçırmıyorum. Başka örnek, ben gençtim. Cumaları futbol oynuyordum. Camiye gitmiyordum. Bir gün dedem öldü. Cenazesindeyim. İmam anlattı. Kabir azabı gerçek. Korunmak istiyorsan cuma namazı kıl. O söz bana battı. Tövbe ettim. Artık her cuma camideyim. 5 yıl oldu. Hiç kaçırmadım. İçim çok rahat. Kabrimden korkmuyorum artık. Çözüm. Her cuma camiye git. Hiç kaçırma. Yağmur, kar, trafik bahane değil. Cuma seni kabir azabından koruyacak. İkinci amel, sabır. Hastalıklara, sıkıntılara, kayıplara sabretmek. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Mümin hasta olur, sabreder. O hastalık günahlarına kefaret olur. Kabir azabından korur. Yani hastalığa sabır, kabir için ilaç. Bir kadın anlatıyor. Kanser oldum. 10 yıl mücadele ettim. Çok acı çektim. Ama hiç şikayet etmedim. Her gün elhamdülillah dedim. Allah verdi, Allah alır dedim. İyileştim. Şimdi sağlığım çok iyi. Ama o 10 yıl bana çok şey öğretti. Sabretmeyi, şükretmeyi. Bir gün bir rüya gördüm. Kabrimde oturuyordum. Çok ferahtı, çok genişti. Bir ses dedi. Hastalığa sabrettin. Bu senin ödülün. Uyandım, ağladım. O hastalık bana azap değil, rahmet olmuş.
Başka örnek, oğlum vardı. 7 yaşında vefat etti. Trafik kazası. Çok zor, çok ağır. Ama sabrettim. Ağlamadım dışarıda. Sadece dua ettim. Ya Rabbi, sen verdin, sen aldın. Sabır ver dedim. Yıllar geçti. Bir gece rüyamda oğlumu gördüm. Cennetteydi, çok mutluydu. Baba, sen sabrettin. Allah seni kabirde rahat ettirecek dedi. Uyandım, huzur buldum. Sabır boşa gitmiyor. Çözüm. Hastalık gelirse sabret, şikayet etme. Kayıp yaşarsan sabret, isyan etme. Sabır kabir için hazinedir. Üçüncü amel, gizli sadaka. Kimse görmesin, sadece Allah bilsin. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Sadaka, Rabbinin gazabını söndürür. Kabir azabından korur. Özellikle gizli sadaka. Gösteriş yok, sadece ihlas. Bir adam anlatıyor. Zengin değilim ama her ay maaşımdan bir miktar ayırıyorum. Gizlice. Fakir bir ailenin elektrik faturasını ödüyorum. 8 yıldır. Kimse bilmiyor. Karım bile. Sadece Allah. Bir gece rüya gördüm. Kabrimdeydim. Çok aydınlıktı. Bir melek dedi. Gizli verdiğin sadaka sana kabir azabından kalkan oldu. Uyandım. O kadar mutluydum ki. Gizli sadaka devam ediyor. Başka örnek. Annem fakirdi ama her gün birine bir şey verirdi. Ekmek, su, para, gizlice. Kimseye söyleme derdi. Vefat etti. Cenazesinde bir dilenci geldi. Bu kadın bana 20 yıl her gün ekmek verdi. Ben kim olduğunu bilmiyorum ama Allah biliyor dedi. O an ağladık. Annem gizli sadaka veriyormuş. Şimdi kabrinde rahat. Çözüm. Her ay, her hafta, her gün gizli sadaka ver. Az olsa da olur. Kimse görmesin. Sadece Allah bilsin. O kabir azabından korur. Dördüncü amel, temiz olmak. Özellikle tuvaletten sonra iyice temizlenmek. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kabir azabının çoğu idrara dikkat etmemektendir. Yani temiz olmazsan kabirde azap çekersin. Bir genç anlatıyor. Tuvaletten sonra acele ediyordum. Tam temizlenmiyordum. Bir gün bir hoca dedi, evlat idrardan korun, elbisene vücuduna bulaşmasın. Çünkü kabir azabının çoğu bundan. Şok oldum. Yıllardır dikkat etmiyordum. O günden sonra çok dikkatli oldum. Su kullanıyorum, iyice temizleniyorum. Kuru kalmıyor. Şimdi çok rahatım. Başka örnek, kadındım. Tuvaletten sonra sadece kağıt kullanıyordum. Su kullanmıyordum. Bir gün camide bir vaaz dinledim. Su ile temizlenmeyen kabir azabı çeker dediler. Korktum. Ama doğru. İslam'da su şart. Artık su kullanıyorum. Abdest gibi. Çok temiz. İbadetin de daha güzel oluyor.
Çözüm. Tuvaletten sonra su kullan. İyice temizlen. Elbisene, vücuduna bulaşmasın. Temiz ol. Bu kabir azabından korur.
Beşinci amel. Şehitlik. Allah yolunda ölmek ya da şehit sayılan ölümler.
Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Şehidin KabirAzabı yoktur. İlk kan damlası döküldüğünde bağışlanır. Ayrıca şehit sayılanlar veba ölümü, boğulma, yangın, doğumda ölen kadın. Bir adam anlatıyor. Kardeşim askerdi, sınırda şehit oldu. Çok zor, çok ağır. Ama bir gün bir komutan geldi. Kardeşiniz şehit, KabirAzabı yok, doğrudan cennet dedi. Teselli olduk. Bir gece rüyamda gördüm. Cennetteydi, çok mutlu. Abi ben kabirde durmadım bile, doğrudan cennete gittim dedi. Şehitler farklı. Başka örnek, teyzem vardı, doğumda vefat etti, bebeği de. İki can bir anda gitti. Çok ağladık. Ama imam dedi, doğumda ölen kadın şehit sayılır, KabirAzabı görmez. Teselli olduk. Sonra anladık. Allah onu şehit yaptı. Kabrinde rahat. Çözüm. Allah yolunda olmaya çalış. İyilik yap, hakkı savun. Eğer Allah şehitlik nasip ederse KabirAzabı yok. Ama herkes şehit olamaz. Diğer amelleri yap. Altıncı amel. Mescitte ölmek ya da cuma günü Ramazan'da ölmek. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kim cuma günü ölürse KabirAzabından korunur. Ayrıca mescitte ölen, Ramazan'da ölen de korunur. Bir adam anlatıyor. Dedem vardı, 80 yaşında. Bir cuma günü camide namaz kıldı. Sonra orada oturdu, zikir çekti. Sonra başını yasladı, vefat etti. Camide, cuma günü. Herkes ağladı. Ama imam dedi, bu adam çok şanslı. Cuma günü camide öldü. KabirAzabı yok. Cenazesinde binlerce insan vardı. Dedem en güzel şekilde gitti. Başka örnek, annem Ramazan'da vefat etti. Son iftarı yaptı. 2 rekat namaz kıldı. Sonra yattı uyudu. Sabah kalkmadı. Allah'a kavuşmuş. Ramazan'ın son gecesi. İmam dedi, Ramazan'da ölen KabirAzabından korunur. Çok mutluyuz. Annem için en güzel son. Çözüm. Dua et. Ya Rabbi, beni cuma günü, Ramazan'da, mescitte öldür. Bu dua et. Allah kabul ederse KabirAzabından kurtulursun. 7. amel. Bazı sureleri her gün okumak. İhlas, Mülk, Fatiha, Ayetel Kürsi. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Mülk suresi KabirAzabından korur. Her gece okuyan korunur.
Bir genç anlatıyor. Her gece yatmadan önce Mülk suresi okuyorum. 3 yıldır. Hiç kaçırmıyorum. Başta zordu, ezberde değildi ama öğrendim. Şimdi çok kolay. Her gece okuyorum. Rüyada bir melek gördüm. Sen her gece Mülk okuyorsun. Kabrin geniş olacak, azap görmeyeceksin dedi. Çok mutluyum. Başka örnek. Babam her sabah 100 İhlas okurdu. 40 yıl. Hiç kaçırmazdı. Vefat etti. Bir gece rüyamda gördüm. Kabrinde Kur'an okuyordu. Çok aydınlık, çok güzeldi. Oğlum, İhlas okudum 40 yıl. Şimdi kabrimde rahmet var dedi. Uyandım. Ben de başladım. Her sabah 100 İhlas. Çözüm. Her gece Mülk suresi oku. Her sabah İhlas suresi oku. Her gün Ayetel Kürsi oku. Bu sureler seni kabir azabından korur. Şimdi kendine sor. Bu 7 amel sende var mı? Cuma namazı kılıyor musun? Sabır gösteriyor musun? Gizli sadaka veriyor musun? Temiz misin? İdrardan korunuyor musun? Allah yolunda mısın? Cuma günü, Ramazan'da, mescitte ölmeyi diliyor musun? Mülk, İhlas, Ayetel Kürsi okuyor musun? Eğer cevabın evetse müjde sana. Kabir azabından korunacaksın. Eğer cevabın hayırsa bugünden başla. Her cuma camiye git. Hastalığa, sıkıntıya sabret. Her ay gizli sadaka ver. Temiz ol, su kullan. Allah yolunda ol, iyilik yap, dua et. Cuma günü öl. Her gece Mülk oku. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukur. Senin kabrin ne olacak? Karar senin. Bu 7 ameli yap. Kabrin cennet bahçesi olsun. Bu videoyu izlediğiniz için Allah razı olsun. Eğer bu amelleri yapıyorsanız yorumlarda paylaşın. Birbirimize umut olalım. Unutmayın, kabir gerçek, hazırlık şart. Bu 7 amel seni korur. Ya Rabbimiz, bizi kabir azabından koru. Her cuma camiye gitmeyi nasip et. Sabır ver hastalıklara, sıkıntılara. Gizli sadaka vermeyi öğret. Temiz olmayı nasip et. Allah yolunda olmayı ver. Cuma günü, Ramazan'da, mescitte ölmeyi nasip et. Mülk, İhlas okumayı devam ettir. Kabirlerimizi cennet bahçesi eyle. Azaptan koru. Amin ya Rabbel Alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etübü ileyk. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilir.